Ah. Hemen ayar. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite'da güzel bir challange ile karşı karşılaş karşı karşılıyorum sizi. Aman be karşılıyorum sizi. Buradan şimdiden e, Aydın'dan takip eden arkadaşlarımız varsa sıfır dokuzuncu videomuz, onlara selam olsun diyorum. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Bakalım mazi modda neler yapacağız. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, benden istediğiniz bir challenge fikri varsa. Biz gene her zamanki gibi bir özel bir challenge'ımız devam ediyor. İlk bulduğumuz silahla win almaya çalışacağız. Aleykümselam Hasan Emre, hoş geldin. Ay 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 dur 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 dur. Daha bismillah. Bunun için çok gencim. Bakalım hepimiz nereden geçiyor? Güzel yer, güzel yerlerden doğru geçiyormuş. Biz de buradan devam edelim. Eğik evlerim atlıyor. Allah. Ben başka bir şeye bakacağım diye. Hadi atlayalım. Buradan da e, Aydın'a selamlar olsun tekrardan. Bir, bir tık atraksiyonuna başladık. Hem canlı yayındayız hem video kaydındayız arkadaşlar. Dediğim gibi bu challenge videosu Aydın'a özel bir şekilde gidecek. Benim de hem asker arkadaşıma da buradan selam olsun. Bilmiyorum izliyor mudur izlemiyor mudur.
Hadi be. Neyse alt kata girdik. Neyimiz var? Bandaj var. Adama bandaj fırlatırız biz de. Dostluğumuzu kabul eder belki. <laughs> Bir işe yarar. Evet. Hadi. Hadi. Aha aldım Allah. İşte bu be. Kaç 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 kaç. Oo, hoş geldin. Evet. Bir tık atraksiyonla başladık. Bu arada ben revolver'ı aldım ama revolver'la oynamayacağız. Bizim tek oynayacağımız silah şu anda bu. Benim alamadım. <laughs> Ama rakibimin aldı. Ben de ondan bir şekilde çaldım. Şunu bir kıralım hızlıca. Aynen öyle. Ve canlı yayındakiler canlı yayına ya video kaydındakiler de videoya beğeni atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Çok güzel silahlar çıkıyor da işte. Hatta revolver'ı bile şurada bırakacağım şimdi. Maksat yer açılsın diye. Küçük mermi çıkmadı şansımıza. Hadi bakalım. Kanka ben şu anda e, ranked atmıyorum ya. Benim internetim o kadar iyi değil ranked için. Ve yurt dışından rakipler çok geliyor. Onlarla hani mücadele edecek derecede bir internetim yok. O yüzden birazcık daha e, nasıl diyeyim, derecesiz oynuyorum diyeyim. Ben normalde ranked oynuyor muydum? Oynuyordum bir ara. Oo, hemen önüne şey yaptı. Allah, hemen hızlı bir reload. Ne? O nasıl bir silah lan? Böyle bir silah var mıydı oyunda ya? Bu hocam olmadı bu bir tık ya.
O yüzden bir tekrar şeyini yapalım. Ben de yani ellinci olmayı beklemiyordum. Abi öyle bir silah mı varmış oyunda ya? Ben ilk defa görüyorum. Ses duydum dedim. Allah Allah dedim. Tuhaf bir ses duydum ama. Bir baktım adam elindeki silah. Neyse yapacak bir şey yok. Bizden de bu kadar oldu. <laughs> Şakası bir yana. Şimdi ben derbeler depolar atlayayım bir ya. Git. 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 Nereden bulduğuna geldin benim dibime be? Valla brocum. Ya bu arada otobüs şoförüne teşekkür etmeyi de unutmayalım. Şu anda hani kabul etmiyorum. İleriki evreler için çok güzel projeler var kafamda. Hatta her şeyi planladım. Sadece biraz zamana ihtiyacım var daha hala. Yani şu an için kendi ekibimle oynuyorum. Ee, kendi ekiple olan videolarım var. Bakabilirsin istersen hani tamamen şey olarak. Hadi bakalım. Devam ki. Derbeler depoları işaretledik de bence hiç oraya uğraşmayalım, buraya inelim. Evet. Koca bir oyun medkit arayıp da bulamayıp ondan sonra burada medkit bul. Sen bari silah verirdi ya. Evet, şimdiki challenge'ımız tabancayla. Bakalım mermi alacağım. Değil mi? Altta mı bu ya? Her neyse. Çok fazla uğraşmaya gerek yok. Bir kalkan malkan bir şey çıkaydı iyiydi.
Neyse kalkan falan. Buradan çıkıp önümde bir tane var. Evet. Adam da beni orada olacağım tahmin edemedi herhalde. Hadi bakalım. Devam edelim. Burada da bir fight var. Hemen oraya gidelim. Bakalım bombamız var. Adamı eğer görürsek buralarda ben göremeyeceğiz. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ne izliyorsunuz? Yazın yorumlara. Ve canlı yayında olan arkadaşlarımız da yayından chat'e yazsınlar. Evet bakıyoruz. Evin içinde var. Ben şu o şeyle uğraşmayayım. Ebe. Ne oldu la? Ha, adam yukarıda. Allah, öldük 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 öldük. Nasıl sekmeni o kadar iyi sıkabilirsin ya? Daha demin adamı sıkamıyordun ya. Bir ufaktan temizinden bir lobi çekelim biz. Bir şeye bakalım. Hazır lobi çekmişken. Evet arkadaşlar, bu videoda yani olmuyor, olmayınca olmuyor dediğimiz bir tabir var bizim. Olmadı. O yüzden sadece kaydımızı durduruyorum. Video kaydımı bitiriyorum. Sizlerle görüşmek üzere. Canlı yayınlarımızda da bekliyorum. Şimdilik YouTube video kaydımız buraya kadar diyelim. Canlı yayından devam ama. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Biliyorsunuz.